Merhaba.
Merhaba.
Ee, kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Benim adım Azra. Ee, bir tane daha adım var. Ee, bir de ba ay Betül. Ee, soyadım da Balkaya.
Hı. Peki Azra Betül, e, kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben altı yaşındayım ve birinci sınıfa gidiyorum. Eylül'de doğdum.
Evet.
Ve
En sevdiğiniz şey nedir?
en sevdiğim şey okuma yapmak.
Okuma yapmak. Peki Azra, e, dünyada yaygınlaşan koronavirüs yani Covid on dokuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, ben <clears throat> e, koronavirüs hakkında e, çok yayılıyor ve bir kişi birisine dokunduğunda hemen bulaşıyor. O yüzden hiçbir zaman evden çıkmamalıyız. O yüzden her zaman evden e, eve geldiğimizde elimizi yıkamalıyız. Dışarıdan eve geldiğimizde böyle, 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 böyle.
Evet.
Ama bütün iki elimizi de tamamını
Tamamını yıkamalıyız.
yıkamalıyız, evet.
Peki e, bu nasıl yayılıyor bu Covid on dokuz virüsü? Nasıl yayılıyor? Bir e, bilgi verir misiniz?
Dışarıya çıktı. Biz dışarıya çıktınız. Birisine böyle dokundunuz. E, bulaştı.
O zaman ne yapmamız lazım?
E, dışarıdan eve geldiğimizde elimizi yıkamamız lazım.
Yok yani dışarıda o zaman kimseyle temas etmememiz lazım değil mi?
Evet. Böyle yapmamız lazım.
Evet.
Aramızda iki metre mesafe olması lazım.
Evet.
Hmm. E, Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Rica ederim.